Hocam merhaba. Pruva İkon için sizden sadece iki dakika rica ediyoruz. Evet, kapağımızda ilk dikkat çeken şey sizlerin de gördüğü gibi tek kaynak yeter ifadesi. Açıkça söylemeliyim ki günümüz şartlarını dikkate aldığımızda bu ifadenin altı gerçekten dopdolu. Kitabın içinde on sekiz konu anlatım sayfası, seksen yeni nesil, kırk adaptasyon, iki yüz altmış kazanım odaklı soru ve iki yüz seksen dört yeni nesil etkinlik bulunuyor. Ayrıca kitabın haricinde dijital olarak tam iki bin dört yüz yetmiş sekiz İngilizce soru hediye ediliyor. Bu kadar soru kendi başına zaten üç kitaplık soru bankası yapıyor. Peki kitabın tam ortasında Dijital X diye bir kavram var. Bu nedir? Evet, Dijital X, Pruva İkon kullanan öğretmenlerin bir yıl boyunca ücretsiz faydalanabileceği akıllı platformun ismidir. Birçok özelliği olmasına rağmen sadece bir kısmını sizinle paylaşıyoruz. Örneğin, ders esnasında her sorunun akıllı tahtada canlı çözüm videolarını kullanabilirsiniz. Dijital X'in soru havuzundan seviye ve kazanıma göre soru seçerek yazılı sınav yapabilirsiniz. Kitaptan ödevlendirme yaparak öğrencilerinizi canlı takip edebilirsiniz. Sınav saatini ve süresini kendiniz belirleyerek online sınav yapabilirsiniz. Öğrencinizin başarı düzeyini konu bazlı, kazanım bazlı ve soru bazlı ayrı ayrı takip edebilirsiniz. İçinde iki bin dört yüz yetmiş sekiz İngilizce sorusunun tamamen ücretsiz verildiği bu harika platform hem ekonomik olması hem de soru çeşitliliği açısından size ve öğrencilerinize ciddi bir katkı sağlayacaktır. Peki kitabımızın konu işleme mantığı nasıl? Öncelikle her üniteyi altı basamaklı bir sistemle anlatıyoruz. Birinci basamakta akıllı tahtayla entegre, interaktif etkinlikli, çok yönlü ve çok çeşitli kelime çalışmaları yapıyoruz. İkinci basamakta dil bilgisi detaylarını boşluk bırakmayacak şekilde ve güncel etkinliklerle işliyoruz. Üçüncü basamakta ise bol bol okumalar yaparak öğrendiklerimizi cümle içerisinde kullanıyoruz. Bu aşamadan sonra kendimizi test formatını hazırlamaya başlıyoruz. Dördüncü basamakta Focus Test dediğimiz bölümle kazanım odaklı sorular çözüyoruz. Beşinci basamakta yeni nesil sorulara geçmeden ısındırma amaçlı adaptasyon soruları veriyoruz. Ve son olarak altıncı basamakta M E P ile birebir uyumlu yeni nesil testler vererek bir üniteyi bitirmiş oluyoruz. Özetlersek yıllarca tecrübe edilmiş klasik öğrenme modellerinden kopmamakla birlikte yeni nesil düşünme becerilerini öğrencilerimizi sıkmadan ve korkutmadan işleyen bir kitap hazırladık. Ayrıca teknolojiyi en yalın haliyle kafa karıştırmadan ve iş görmek amacıyla gerektiği kadar vermeye çalıştık. Son olarak değerli hocam, İkon o kadar dolu ki kapağındaki tek kaynak yeter ifadesinin hakkını gerçekten veriyor. Tavsiyemiz ikonu incelemeden karar vermeyin. Pruvanız açık olsun.